Bir durumumuz var. E, araca sağ şeride geçmek için ne zaman sinyal verilir? Mutlaka, yani şu beyaz aracı geç şimdi değil mesela sinyal. Tabii ki bu araca verirsin sinyali. Şimdi sinyali verdin, önüne geçeceğini bildirmek amaçlı, arkadakine değil, bunu unutmayalım.
Doğru hocam.
Güzel. Gireceğin şeritteki araca sinyali verirsin.
Doğru hocam.
Otobana dair her şey bu. Biraz daha otobanda nasıl kullanılmalı, biraz daha seri kullanılmalı, bunu söyledik. Virajlarda e, ayağımızı gazdan çekiyoruz girmeden önce. Bazen artı fren ilavesine girebiliyoruz. Onu söyledik. Virajlarda şey yapmıyoruz, şerit değiştirme yapmıyoruz. Onu söyledik. Ee, başka neler yapıyorduk? Sollamaya gireceğimiz zaman sol ayna kontrolü, biraz daha seri hareket ediyoruz ve gazla ilerliyoruz. Eğer önümüzdeki aracın yakınlığına bağlı olarak yine devam ediyoruz. Gaz biraz daha artık seri bir şeride geçtiğimiz için daha gaz vererek. Heh, güzel. Şimdi o işte bir yüksek vitese çıktı artık aracın. Yine tekrar bir sollama yapacağız. Yani sağa geçeceğiz. Şu anda aracı solluyoruz. Ya ufak gevşet gazı, tekrar gazı ver. Heh, alsın. Heh, işte şimdi o aynada görelim sağ şeride benden tarafa. Farlarını gör. Geçişini yap. Bak şimdi kavşağa gelmeden sollamanı yapmış olduk. İşte burada sollama yapmayacağız asla. Devam edelim. Sinyali kapatabilirsin. Heh, devam et. Başka böyle aklına takılan senin sorularını da alabiliriz. Başka neler var mesela? Aklına takılan. Sollamayı da gördün. Hız limitinin yüksek olduğu yerlerde sollama yapmayı. Başka aklına takılan varsa hani onu da söyleyebiliriz. Artık şurası mesela. Burası artık iniş aşağı. Çektim gazdan. Heh. Önümü görmediğim her yerde kör noktam benim.
Hmm,
Bunu unutmuyoruz. Daha önce bir de burada şu işareti gördün ya, hani kayma olabilir falan diyor. O yüzden sana onu gösteriyor.
evet.
İleride diyor sağa keskin bir dönüşüm var diyor. Artık işte hafif freni viraja girmeden önce yumuşattım freni. Bıraktım freni, gaza geçmedim. Şimdi gaza geçtim. Yani içine girince gaz viraja.
Hmm,
Burada artık öyle çıkarken ne yapıyorduk? Sadece gazdan çekiyorduk. O da hız limitimiz yüksek olduğu için, yani seksenin üstü olduğu için. Mesela burada da kavşak olduğunu gördüm.
evet.
Yine gazdan çektim. Heh. Giren de olabilir burada, çıkış yapan da olabilir. Güzel.
Şimdi artık ne ilavesi istiyor senden? Hafif fren ilavesi. Niye? Ne diyor bana? Limit doksan diyor. Çünkü yağışlı havalarda burada kayma olabilir diye sana onun uyarısını gösteriyor. Yumuşak bir fren yani. Artık burası çok virajın olduğu yerlere doğru giriyoruz. Bu virajlarda asla sollama yapmıyoruz. Ya daha öncesinden ya da daha sonrasından. Yani virajın çıktıktan sonra sollama yapabilirim, hızlanabilirim. O seni daha güvende hissettirir onu yapmak. Heh, gaza geçtim. Mesela şimdi sollama yapabilir miyim? Bak önüm rahatladı. Heh, arkamda aynamda temizse. Evet. Güzel. Hı? Güzel. Geçtik. Aynamızda bardağını gördük. Eğer önümde araç olsaydı hafif frenleyerek girerdim. Öyle düşün. Yine ne? Ayağımı
Sağda araç olsaydı.
sağda, senin bu tarafında mı?
Yok, ben soldaydım ya demin.
Aha.
Önüne geçmeden önce kamyonun.
Ha, burada araç olsaydı o zaman fren.
Kamyonun önünde hani bir tane daha olsaydı o zaman fren.
Evet, o zaman fren, hafif fren kullanarak, yani hafif net fren değil veya çok kasarak değil. Heh, bıraktın, güzel. Hemen gaz.
Burası seksenle götürüyor değil mi hocam bu viraj?
Harikasın. Götürüyor. Götürür. Aynen aynen. Biraz gayet iyi. Yani şu andaki hızın gayet iyi ve fren ayarlaman da iyi. Hızın da iyi. Şimdi heh. Farkındaysan bunlar hız yavaşlatıcıları.
Evet.
Yine bir virajı gördüm. Hı? Fren ilavesi istiyor. Niye? Şimdi burası tek şeride düşüyor. Hemen okudum yolu. Heh. Biraz daha fren. Bırakma freni. Heh. Bırakma. Heh. Yol artık daraldı. Tek şerite düştü. Ondan dolayı burası kontrol merkezi ya. Şimdi yavaş yavaş şu dubalara geçtikten sonra sola sinyal verip kendini bu aracı geçebilirsin. Çok yavaşladı, değil mi? Heh, güzel. Devam.